Hangi filme gidelim?
Bilmem.
Sanatsal filme gidelim mi?
Hayalete de soralım, Akbaba'ya da soralım.
Yok ya.
Yok onlar zaten ben ne dersem onu yaparlar. Aynı. Kafa aynı.
Tabii tabii.
İyi tamam o zaman. Ha bu filme gidelim ya.
Komedi. Bu kesin romantiktir daha aynı benim gibi.
Ha.
Hadi alalım.
Tamam.
Lan oğlum bizim ne işimiz var burada?
La oğlum bir dur ya. Tam sinemaya girerken diyeceğiz ki bizim işimiz çıktı. Biz gidiyoruz diyeceğiz. Bu kadar.
Oğlum sizin bu gönül işleriniz yüzünden. Dur bakalım daha ne hallere düşeceğiz. Seninkiyle ne yaptın? Geleceksin mi bana bugün?
Ya işte akrabası var ya. Bir saate kadar ben bir ararım. Olmadı sana gelirim artık. Tamam mı?
Allah Allah. Akraba nereden çıktı oğlum şimdi?
Bilmiyorum ki dayı, bilmiyorum yani. Ne bileyim.
Biz gidiyoruz.
Ha.
Haydi.
Hadi.
İşte telsizden anons geldi.
Anons geldi.
Cin- cinayet varmış. Bizim oraya bir gidelim de bir bakalım biz.
Ne?
Aa olmaz, beraber gidelim beraber.
Yok yok arkadaşlar siz gidin sinemaya. Biz gidelim bakalım. Önemli bir şey varsa haber veririz zaten.
Ya hayır ya, Harun haklı, öyle şey olur mu? Hep birlikte gidelim.
Ya uzatmayın siz.
Bak ben, ben ne diyeceğim? Dur bir dayı dur. Hadi. Hadi.
Yok yok abi biz gelelim.
Hayır ya, evet biz gelelim.
Gelelim.
Arkadaşlar bir saniye. Hadi. Hadi siz gidin. Biz bakarız. Hadi siz keyfinizi kaçırmayın.
Hadi hadi.
Hadi.
Neyse tamam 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 onlar öyle.
Ya vallahi olmaz öyle şey.
Önemli bir şey varsa mesaj atarız zaten.
Tüh ya.
Tabii ara, ben meraklanırım. Bak aklım orada.
Tamam tamam.
Tamam.
Hadi dikkat edin kendinize.
Haber veririm ben sana.
Hadi görüşürüz.
Tamam hadi. Tamam.
Hadi. <laughs> Ayı. Tam ayı Allah aşkına baksana. <laughs> Bak öküze bak öküze bak. <laughs>
Biraz sessiz olur musunuz?
Ha?
Biraz sessiz olur musunuz ya?
Kusura bakmayın, kusura bakmayın.
Sen ne artist yapıyorsun lan bana?
Artistlik sen yapıyorsun, film izlemeye çalışıyoruz
Lütfen
Oğlum o elini
burada.
Harun ya, Harun.
ayağını indir lan.
Artistlik yapma ya, film izliyoruz burada.
Kusura bakmayın, kusura bakmayın, tamam.
Sahip çıkın ama arkadaşınıza ya, lütfen yani.
Harun, Harun.
Terbiyesiz ya.
Ağzını burnunu kırarım lan senin.
Önüne bakar mısın lütfen?
Harun. Yapma. Biraz yavaş ol.
Tamam. Çok pardon, pardon.
Ne yapıyorsun ya?
Pardon yanlışlıkla yaptım, özür dilerim.
Biraz yavaş ye.
Ta tamam. Eğleniyorum Eda, niye kızdın bu kadar ya?
Sessiz eğlen.
Biraz sessiz olur musunuz ya? Film izlemeye çalışıyorum ya.
Çıkışta seni döveceğim.
Hadi oradan be.
Eda, seni eve bırakayım mı?
Hı. Yok ya Harun sağ ol, zahmet etme hiç.
Olur mu öyle şey ya? Ben aldım, ben bırakacağım seni eve.
İyi peki.
Neyi? Tamam.
Tamam.
Ne yapıyorsun sen ya?
Selim?
He? Ne işin var bu adamla?
Bırak kolumu.
Ne lan? Sen nereden çıktın Kazanova? Ha?
Asıl sen ne yapıyorsun burada ya? Amacın buydu değil mi? He? Aramızı bozmak için elinden geleni yaptın.
Ne oğlum senin burada ne işin var? Gidip karı kızla dolaşsana, gününü gün etsene. <laughs> Allah Allah. Sen git karı kızla dolaş, gününü gün et. Sonra gel buraya kem kim yok ya. Eda'cığım yürü gidelim hadi.
Ya saçmalamayın ya, durun bir dakika.
Gel.
Selim ne yaptığını sanıyorsun sen?
Asıl sen ne yaptığını sanıyorsun Eda? Ne işin var bu adamla sinemada?
Bak görüyorsun ağır tahrik var. Ondan sonra niye dövdü deme bana, tamam mı? Şş. Oğlum sen ne içtin lan? Ha? Sen ne içtin? Senin ağzını burnunu kırarım ne ben?
Ya Harun ya. Git buradan. Bırak peşimi, git artık.
La git diyor, duymuyor musun?
Ne haliniz varsa görün.
Hadi be hadi. Gel Eda'cığım gel.
Bilerek yaptın değil mi?
Ne?
Sinemadan bahsediyorum. Akbaba ile Hayalet'i de sen ayarladın.
Yo ben öyle bir şey yapmadım.
Yalan söyleme Harun.
Yapma. Tamam. Diyelim ki yaptım. Peki kötü mü oldu ha? Güzel vakit geçirmedik mi?
Ben onu demiyorum.
Ne diyorsun peki Eda?
Bak. Bak Harun'cum, e, yanlış düşüncelere kapılmanı istemiyorum ben senin.
Bir dakika, bir, bir dakika, bir dakika. Nasıl düşüncelermiş onlar?
Biz şimdi Selim'le birlikte değiliz, evet. Ama ben hala Selim'den hoşlanıyorum.
Nasıl ya? Sen, sen hala Selim'den hoşlanıyorsun yani. Hayır. Eda, Selim seni aldattı. O seni kullanıyor, anladın mı? Malın önde gideni o herif. Seni sevmiyor Eda. Kime bulursa onunla takılıyor. Sen hala onu mu seviyorsun?
Evet haklısın. Çok kırıldım ama öyle. Yani yapacak bir şey yok. Sen bana Selim'in gerçek yüzünü gösterdin. Teşekkür ederim bunun için sana.
Ne demek? Olur mu öyle şey canım? Vazifem bu benim.
Ama ben Selim'i hiç dinlemedim ki. Onu dinlemek istiyorum ben ya.
Eda, o herif işe yaramaz. Her gün başka bir kızla takılıyor.
Ya Selim'den bahsetmiyoruz zaten şu anda. Senden bahsediyoruz Harun. Benim içimde sana karşı bir şey yok. Yani ben senden hoşlanmıyorum. Zorlama beni.
Zorlamayayım seni öyle mi? Niçin zorluyorum peki ben seni?
E bu yaptıkların ne Harun? Yani benden sürekli bir beklenti içindesin. Benden yapamayacağım şeyler isteme lütfen.
Eda ben yalnızca seni sevdim. Başka da hiçbir şey istemedim senden. Ben o mal Çankaya bebesi gibi kıvırtmıyorum. Yüreğimi verdim ben sana, anladın mı? Yüreğimi. Suç mu işledim? Seni zorlamış mı oldum ben?
Yapma böyle Harun, yapma.
Ya neyi yapma be? Neyi yapma? Ben var ya, ben seni gördüğüm ilk günden beri seviyorum Eda. Sana gittim onun gerçek yüzünü gösterdim. Sen hala onu sevdiğini söylüyorsun. Şimdi sorun bende mi sende mi? Ha söylesene. Bence sorun bende değil sende Eda. Tamam, ben kaba olabilirim. Küfür ediyor olabilirim. Yakışıklı olmayabilirim. İngilizce bilmiyor olabilirim ama ben seviyorum, anladın mı? Ben senin için sabahtan akşama kadar past continuous tense çalıştım Eda, biliyor musun? Oturdum evde çalıştım. Senin şu yaptığına bak. Eda, diyorum ki bir kere şans ver bana. Ha? Tek bir tane şans ver.
Hayır Harun. Hayır.